1 kilo kabak, orta boydan biraz irice bir soğan, 2 tane yumurta ve galeta unu. Mücver yapacağız arkadaşlar. Daha öncekileri unlu yapardık. Onun da linkini koyarım. Galeta unundan daha bir farklı bir lezzet alıyor. Yani netice itibariyle bizim evin tarifi böyle. Soğanı da rendeleyeceğiz. Aynen bu şekilde. Kimyon. Bu da renk versin diye kırmızı toz biber, acı olmayandan. Bu karışımın kıvamını ayarlayacak şekilde, yani yediği kadar diyeyim size, galeta unu koyacağız. Kabağın suyunu sıkmadık. Malum o suyun içinde de kabağın vitamini, minerali var. Kıvamı bu galeta unuyla sağlayacağımız için kabağın suyunun bize bir zararı yok şu an. Evet, uygundur. Biraz böyle 5-10 dakika dursun, kızartmaya başlayacağım. Unla yapınca çok cıvık oluyor. Böyle yapınca biraz daha derli toplu oluyor. Daha köftemsi oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Evet, bu birinci tava. Biz şunları bitirene kadar kızartmaya devam ederiz. Çekimi burada keseceğim. Yaz yemeğidir. Yanına karpuz, beyaz peynir özellikle tavsiye ederim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun.